Herkese merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine kolay bir çalışma ile geldim. Hem de iki ayrı proje var aslında burada. Gördüğünüz gibi birkaç tane bu kutulardan vardı elimde ve bunları çok iyi bir şekilde değerlendirdiğimi düşünüyorum. Kitap kutu yerini gördüler anlayacağınız ve dekorasyonda harika bir aksesuar oldular. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle burada örnek olsun diye bir tane mermer efektli sprey boya ile boyadığım kutu var. Oldukça kolay arkadaşlar. Önce siyaha boyayıp sonra mermer efektli boyayı sıkıyorum üstüne. Bizim şimdi bu yapacağımız çalışma ise biraz daha farklı olacak. Önce kutumuzu siyah sprey boya ile boyadım. Kuruduktan sonra da eski bir desenli tülü üzerine iyice yerleştirdim. Aralık ve boşluk kalmasın arkadaşlar, çünkü iyice yapışması gerekiyor. Ve sonra da gold rengi sprey boya ile de eşit miktarda sıktım üzerine. Yavaşça tülü kaldırdım ve işte bu kadar. Sonucu görüyorsunuz, çok şık duruyor. Yine ön kısmına da kurdeleden fiyonk yaptım. Ortasına da broş taş kondurdum. Bu şekilde siz de benim gibi üçlü kombin yaparak kutularınızı kitap kutu havasına çevirebilirsiniz. Yani bir aksesuar olarak düşünebilirsiniz. Hem de aynı zamanda içlerinde gizli eşyalarınızı bile saklayabilirsiniz. Ve projemi de bu şekilde bitirdim.
Şimdi ikinci çalışmamıza geldik arkadaşlar. Burada kavanoz, soda şişesi ve şamdanlık yenileme var. Burada küçük dokunuşlarla güzel sonuçlar elde ettik aslında. Yani çok kez görmüşsünüzdür bir yerde ama benim de elimdeydi. Hazır ben de videoya koyayım. Belki görmeyenler olur, fikir edinirler diye yaptım bunu. Kavanozu ve soda şişesini belli aralıklarla kağıt bantla bantladım arkadaşlar. Mesela soda şişesini dikey olarak bantlarken kavanozu da yatay olarak bantladım. Yine gold rengi sprey boya ile de her tarafını boyadım. Aynı şekilde eski tarzda duran bu şamdanı da yine gold rengi sprey boya ile boyadım. Yeniden dönüşüme hazırladım. Arkadaşlar burada soda şişesinden ve kavanozdan bantları çıkartıyorum. Bantları çıkardığım bölüm yok burada ama anlaşıldığını düşünüyorum. İşte bu kadar arkadaşlar. Size küçük dokunuşlarla büyük ve güzel şık sonuçlar elde edilir adlı çalışma gösterdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı ve bir de yorum yapmayı lütfen esirgemeyin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.